Arkadaşlar selam. KOCAKAFA nokta org uzaktan eğitim, Çağdaş Çözüm E K P S S kursları GAZIHOCA. Bugün E K P S S iki bin yirmi iki hazırlıkla ilgili sizlere bir video paylaşacağım. Temel hedefimiz, temel amacımız E K P S S iki bin yirmi iki sınavına hazırlandıktan sonra bu sınavdan nasıl doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç ve üstü puanlar alabilirim? Öncelikle şunu söylemek isteyeyim arkadaşlar. E K P S S'den sınav sonucunda ben atandım demek için ve istediğiniz kadroyu tercih edebilmek için almanız gereken puanlar doksan üstü puanlardır. Biz bunları çıtayı biraz daha yukarılara çıkarttık. doksan üstüyü hedefledik. doksan üstü ve daha üstü puanlar hedefleyip de doksan, doksan bir, doksan iki alırsak da hedefimize ulaşabiliriz. Evet. E K P S S iki bin yirmi iki sınavında nasıl doksan üç ve doksan üç ve üstü puan alabilirim? Asıl sorumuz bu. Veya daha aslında gerçekçi olan E K P S S iki bin yirmide yirmi iki için nasıl atanabilirim sorusu. E K P S S iki bin yirmi iki sınavı ile devlete herhangi bir kadroya atanabilmeniz için kendi eğitim seviyenizde, kendi eğitim seviyenizde en kötü ihtimalle sıralamada ilk binde olmanız gerekmektedir. Yani sizin ile beraber tüm sınava giren ve aynı durumundaki öğrenciler veya adaylar arasında, yani orta öğretim, lise ayrı bir sıralama. Tüm sınava girenler değil. Ön lisans ayrı bir sınava, sıralama. Lisans ayrı bir sınavada bir ile birinci arasında olmanız öncelikle gerekmesi gereken bir istatistiki değer. Arkadaşlar bu sıralama mezun olduğunuz okula ve bölüme göre değişiklik gösterebilir. En uç noktada örnek olarak altmış sekiz ile atanan bir İmam Hatip mezunu, hafız, orta öğretim mezunu varken seksen dokuz doksan puanla atanamayan düz lise mezunları maalesef var. Bir tarafta altmış sekiz ile atanan orta öğretim mezunu var, İmam Hatip mezunu, hafız. Bir tarafta seksen dokuzla atanamayan düz lise mezunu var.
Burada kendinize soracağınız soru, ben bu sınava nasıl hazırlanıp doksan ve üstüne ki daha da yukarılara çıkabilmeniz lazım. Bence bu ifade doksan iki ve üstü olsa çok daha anlamlı ve içi dolu olur. Çıkabilecek bir puan alabilirim. Bu videoda anlatmamız gereken olay bu. Ö S Y M'nin yaptığı tüm merkezi sınavlarda kim ne derse desin, ben hiç çalışmadım, attım da tuttu, doksan beş puan aldım. Arkadaşlar yalan söylüyorlar. Bu ifade, yani ben hiç çalışmadım, E K P S S sınavına girdim, doksan beş ve üstü puan aldım. Türkiye'de yılbaşı Milli Piyango Büyük İkramiyesi'nin iki yıl üst üste size çıkması gibi bir olaya denktir. İki, rastgele atıp da işaretleme. Ama öbür türlü çocuk ta ilkokuldan beri ders alıyor. Lise üçüncü Fen Lisesi'nde okuyor. Lise üçüncü son sınıftayken psikolojik tedaviler görüyor. İlaç kullanıyor. Şizofreniden sınava giriyor. Ö S Y M'deki yetkili de bu arkadaşı zihinselden sınava alıyor. E bu arkadaş doksan beş alır. Çünkü zaten almış olduğu eğitim buna denktir. Artı geçen sene yapıldı bu. iki bin yirmide yapıldı. Birçok arkadaş zihinsel engelliden sınava girmemeleri lazımken o branştan sınava girdi. Ha sonra ne oldu? Bu duyulunca büyük bir arkadaş kısmının bu sınav hakları iptal oldu. O zaman nasıl doksan, doksan bir, doksan iki ve üstü puanlar alabilirsiniz? Tabii ki çalışmak. Bu işin mantığı çalışmak. Çok çalışmak ama doğru çalışmakla alınır bu puanlar. Öncelikle şunu ifade edelim. Sınavı biraz açalım. Sınavda toplam altmış tane soru var. altmış tane sorudan biliyorsunuz E K P S S'de dört yanlış soru bir doğru soruyu götürüyor. Size puanlar sınavda sorulan altmış sorudan kaç tane doğru, kaç tane yanlış ve yanlışların doğruları götürdükten sonra kaç tane net doğru cevabınız var? Yani sınavdaki doğru netlerden size puan geliyor. Ne diploma notunuza göre ne de başka etken var. Ne kaşınıza göre, ne gözünüze göre, ne engel durumunuza göre ekstradan puan verilmiyor. Puan sadece net doğru sayısından veriliyor. Bunu bir kere bileceğiz.
Burada şu önemli. Merkezi yapılan sınavlarda, yani Ö S Y M'nin yapmış olduğu merkezi sınavlarda ki E K P S S de Ö S Y M tarafından yapılan bir sınavdır. Sınav puanı sıfır ile yüz arasında olur. Yalnız ben şu ana kadar Ö S Y M'nin yapmış olduğu bu sınavlarda hiç on üç, yirmi beş, otuz alanı göremedim. Ha, bunu da neden diye sorayım. Niye? Çünkü bir taban puan var. Çan eğrisi denen ve standart kavramı olan bir sürü kavramlarla notlar hesaplanıyor. O terimler, o kavramlar bizim işimiz değil. Ben bile senelerdir ölçme değerlendirmede yüksek lisans yapmama rağmen, senelerdir bu işlerle uğraşmama rağmen bu işleri bazen kafam almıyor. Bundan sonraki bilgiler arkadaşlar, şunu öncelikle şey yapalım. Tahmini bilgilerdir. Kesin bilgiler iki bin yirmi iki sınavı yapılır. Sayısal veriler açıklanır. O zaman belli olur. Biz ne yapıyoruz? Paylaşacağımız bilgiler iki bin yirmi iki için on ay önceden sadece önceki yılların bilgileri kullanarak iki bin yirmi iki E K P S S için verilen tahmini bilgilerdir. Ama şunu da ifade edelim. Bu alanda Türkiye'de en tecrübeli, en yetmiş, yetişmiş kadrolarımızla gerçeğe çok yakın bilgilerdir. Bunu da ifade edelim. Evet, şimdi biraz evvelki parantez içerisinde açmış olduğumuz soruyu tekrar bir değerlendirelim. Bu sınavda niye hiç on üç, yirmi, otuz, kırk üç, otuz beş, kırk beş yok? Neden? Çünkü herkese bir taban puan veriliyor. Bu genelde E K P S S için altmış beş puandır. Yani siz E K P S S sınavına girip bir tane soru puan, soru işaretlesinizde altmış beş tane puan veriliyor. Bir tane doğru yapan da yaklaşık on beş tane doğru yapan da bu puan alıyor. O zaman sınava girip de hiç soru işaretlemenin bir anlamı yok. Mutlaka doğru soruları çoğaltmamız lazım. Önemli olan burada tavan puan dediğimiz, yani en yüksek puan türüdür ki o da yüz tam puandır. Diyelim ki bu sınav yapıldı, yüz tam puan alan yok. Yani herkes her soruyu yapamadı. En yüksek doksan beş puan alındı. Bu doksan beş puanı alan adaya yüz tam puan verilmese de doksan dokuz virgül dokuz puan veriliyor. Yani en çok neti yapan aday kimse, ki bu normalde altmış net olması lazım. Ama sınav zor geldi, elli dört net yaptı bu arkadaş.
elli dört net yapan arkadaşa doksan dokuz virgül dokuz puan veriliyor. Belki hocam kafam basmadı, makineler yandı, tutuştu diyebilirsiniz. Ama bunlarla birazcık da olsa bilginiz olması lazım. Eğer herkes tam net yapan olmuyorsa üç aşağı beş yukarı herkesin beş puan neti artar. Normal sınavlarda altmış sorunun yarısı otuz sorudur. Yani otuz net alan birisi elli olması gerekirken çan eğrisinden dolayı otuz net yapan bir kişi yetmiş ile yetmiş sekiz arası puanlar alır. Burada ben zihinsel, lise, ön lisans, lisansı hepsini bir kulvarda anlattığım için puan aralığını da geniş tutuyorum. Onu da söyleyeyim. Daha da anlaşılır olması için E K P S S'de ayrı ayrı değerlendirme yapmak daha doğrudur. Tekrar ediyorum, bu bilgiler E K P S S iki bin yirmi iki için tahmini bilgilerdir. Zihinsel engelli lise olarak sınava girdim. doksan iki puanı kaç net olarak alabilirim? Soru bu. altmış tane sorudan kırk üç ile kırk sekiz net arası sınavın çok kolay veya çok zor olmasına göre değişir. doksan ile doksan dört arasında puan alır ve bu puanı alan arkadaşlar atanır. Zihinsel engelli de en az kırk üç net ama kırk üçe kendinize hedef koymayın. kırk sekizi kendinize hedef koyun. Zihinsel engelli ön lisans doksan puan alabilmek için altmış sorudan kırk beş ile kırk dokuz arası net yapması lazım. Zihinsel engelli lisans doksan iki puan alabilmesi için altmış sorudan kırk altı ile elli net arası net yapması gerekir. Genel lise görme işitme engelli lise orta öğretim doksan iki puan için altmış sorudan kırk altı ile elli iki net arası. Genel görme işitme ön lisans doksan iki puan alabilmesi için altmış sorudan kırk dört ve elli net arası. Genel görme işitme lisans altmış tane sorudan elli elli üç arası net yaptığı an doksan ile doksan dört arası puanlar alır. Bu puanlar atama puanlarıdır.
Yukarıdaki bilgilerden çıkaracağımız anlamlara gelince, özel kadrolar hariç öğretmenler, öğretmenlerde de çok farklı. altmış sekizde resim öğretmeni, müzik öğretmeni atanırken seksen dokuzda fizik öğretmeni atanamayabilir durumlar olabiliyor. İlahiyat mezunları, İmam Hatip mezunları, İmam Hatip hafızlar, eğer alırlarsa ebeler, hemşireler, sosyal hizmetçiler, hizmetliler, sosyal hizmetler kısmındaki arkadaşlar. Hizmetçi dediğimiz sosyalde çalışan temizlik kadrosundaki arkadaşlar değil. altmış sorudan özel kadrolar hariç atanabilmemiz için altmış sorudan en az kırk yedi ve üstü net yapmalıyız. Bu neye çıkarıyor? Yani ben hiç matematik yapmadan diğer dersleri full yapsam nasıl olsa sınavda iyi puan alıp atanırım düşüncesi yanlış bir düşüncedir. Çünkü sınavda matematik hariç kırk beş soru vardır. kırk beş soruda kırk beş net yapan kişi de en kötü ihtimalle altı yedi tane matematik yapar. Belki iki bin on iki, iki bin on dört, iki bin on altı E K P S'ler için doğru idi. Çünkü oradaki sınava giren arkadaşlar bu sınava çalışarak girmiyorlardı. Ama iki bin on sekiz ve sonrası için sınava giren kitleler bizlerin de yayınları ve destekleriyle artık sınavlara asılarak giriyorlar. Yani hazırlanarak giriyorlar. Tekrar sorumuza geri dönelim. E K P S iki bin yirmi ikiden doksan üstü ve puan nasıl alabilirim? on beş Türkçe sorusundan şimdi de ayrıntıya iniyoruz arkadaşlar. Hangi seviyede olursanız olun on iki, on üç, on dört nete çıkmanız gerekir. on üç tarih sorusundan en kötü on net. beş coğrafya sorusundan dört veya beş netle. sekiz anayasa vatandaşlık sorusundan altı veya yedi netle. dört güncel ve genel kültür sorusundan üç veya dört netle ve on beş matematik sorusundan en az dokuz, on, on bir net ile bu sınavdan çıkarsanız ve yukarıdaki altı farklı ders grubundan dediğimiz en düşük netleri yaparsanız doksan üstü ve bir puan alırsınız. E K P S iki bin yirmi ikide de çok büyük bir terslikler olmazsa yerleşecek puanlar alırsınız.
Burada yine yapılacak sınavın kolay veya zor olması başka bir etkendir. Kolay bir sınavda yukarıdaki verdiğim en fazla doğru soru yapma sayısı bir iki soru yukarı çıkar. Zor bir sınavda doğru yapma, soru yapma sayıları bir iki soru aşağı düşer. Çünkü çan eğrisinden dolayı herkes başarılıysa bu sefer en başarılılar seçilir. Son olarak E K P S S iki bin yirmi iki hiç de kolay olmayan bir yarışma sınavıdır. Arkadaşlar, yarışma sınavlarında her zaman yarışı en önde bitirenler kazanır. on kişinin yarıştığı bir sınavda eğer bir kişi alınıyorsa siz o on kişinin içerisindeyseniz bir kişi olmak için çaba sarf edeceksiniz. on kişinin yarıştığı bir sınavda on kişi yarışıyorsa da zaten sınav olmaz o. Başvuran on kişi varsa onu da sınavı kazanır. E K P S S iki bin yirmi ikide yaklaşık olarak doksan bin engelli aday arkadaş sınava girecek. Ve toplam iki yıl boyunca alınacak aday sayısı iki bin yirmi üçte normal seçim olduğu için, belki Haziran iki bin yirmi ikide erken seçim olacağı için bence bu sayılar yıllık iki yıl için toplamda on beş bin sayısına ulaşacak. Lise, ön lisans, lisans, zihinsel, görme, işitme, öğretmenler dahil on beş bin kişi. doksan bin kişiden on beş bin kişi olmak için çalışmanız lazım. Bu çalışmayı da KOCAKAFA nokta org, Çağdaş Çözüm E K P S kurslarıyla yaparsanız yarışa emsallerinizden beş adım önde gidersiniz. Son söyleyeceğim söz, kazanmak, daha doğrusu atanmak için planlı, programlı çalışmaktan başka çözüm yoktur. GAZIHOCA, KOCAKAFA nokta org. Herkese hayırlı günler dilerim.